Yaklaşık 2 aydır ya da 3 ay yakındır başlamış olduğumuz tavukçuluk serüvenimize buralara beton dökerek pirketle beraber 1,5 metre boyunda tel ağlarla çevirdik. Tavuklarımız buradan dışarıya uçmayacak, yabani hayvanlar girmesin diye bu alanı tamamen çevirdik. Artı aşağı kısma doğru geçelim ya. Bir eksiğimiz burası kaldı. Bir kapı yapmamız lazım buraya. Şöyle yapalım. Şu anda kapımız dik durmuyor da yan duruyor. Yan durdu. Şimdi bu alt kısmını yine yabani hayvanların buradan girmemesi için 1,5 metre telle yine çevirdik. Artı buraya bir kapı koyduk. Burada tarlaya açılıyor bu kapı. Buradan dışarıya gitmesini sağlayacağız. Yaylım için. Bu alanda organik bütün yiyecekleri bittikleri zaman dışarıya. Şurada talaşlar var. Tavuklar bu talaşı çok seviyor. O alanı da kapattık. Yine burada toprak banyosu yapmayı, toprak üzerine yatmayı çok seviyorlar. Onun için o alanı bıraktık yine. Buradan yine dış kısımdan çevirip yukarıki bahçe, yine yukarıda tarlamız var. Oradan yukarıya doğru çevirip artı yoldan fazla görünmesin, nazar da almasın diye, bu tavuk hayvanları çok fazla nazar alıyor diye inancımıza göre kapattık o kısmı da. Eski çingularla alt tarafını kapattık. Yine tahtalar vurduk, 5'e 10'lar vurduk. Şimdi yaklaşık burası uzunluğu 8 metre, eni de 4 metre çapında, ortalama 40 metrekare civarında oluyor içinde tavuk kümesimiz. Ya da tavuk evi diyelim, bu kümesten ziyade tavuk evi. Şu anda akşam saati olduğu için büyük ihtimal tavuklarımız tünelden mevkilerine geçtiler. Gel. Gel. Gel şuradan. Çık dışarı. Çık çık çık. Gel.
Şimdi tavuklarımız bu alanda. Şuraya 8 tane kümes yaptık. Göstersene bu alanı. Şu anda 8 tane tüneme alanları ve yumurta yapma yerleri var burası. Holluk diye geçiyor. Bu alana geldiğimizde sık bir şekilde tüneme alanlarımızı yaptık. Burada da bir tane sünex horozumuz var. Çok fazla hayvanları gösterme. Buraya çıkıyorlar. Keyif içinde oturarak sabaha kadar uyuyup dinleniyorlar. Bir sonraki güne hazırlık yapıyorlar. Yine altına <clears throat> talaşlar serdik. Bizim yaramazlar pimpon topları var. Ben yumurta sansınlar, sahte yumurta oldukları için yumurta yapsınlar diye pimpon topları aldım. Ama onlar yumurta yapmıyorlar. Daha çok oyun oynuyorlar bunlarla. Burada hazır yemliklerimiz var. Otomatik yedikçe azalıyor. Suları yine bitirmişler. Çok su içiyorlar aşırı. Biraz su ilave edelim onlara. Buraya da bir musluk getireceğim. Çeşme koyacağız. Kış ayları çok soğuk geçtiği için kar yağdığı zaman şuraya bir tane baca bıraktık çıkışlı. Buraya soba kuracağız. Buradan da dışarı doğru vereceğiz ucunu. Dışına yine soba borusunun üzerine elek öreceğiz. Yabani hayvanlar, sansarlar girmesin diye, zarar vermesin hayvanlara diye. Gayet güzel oldu. Şu anda camımızda örtümüz var. Bunun için penceremizin üzerine film aldım. Filmle kapatacağım. Arabalarda olduğu gibi, elektrik film gibi dışarıdan içeri görünmeyecek. Yine 3 tane kapı bıraktım. Yaklaşık 1,5, 1 ve 1,5 olmak üzere 2 tane, 3 tane toplamda. Gündüzleri perdeleri açıyoruz. Akşamları kapatıyoruz. Havalandırma yine elekli tellerle çevrilmiş bir şekilde. Alan bu şekilde. Bizim amacımız organik gezen tavuk yemi yetiştirmek ve aynı zamanda bunu tüketiciyle buluşturmamız gerekiyor. Bunun için çabalıyoruz. Sadece burada Yeme mahkum etmeyeceğiz hayvanları. Gezmesi için kocaman alan, yani 3,5 dönüm civarında ortalama bir alanda gezecekler. Ve organik yumurta yapacağız. Gezen tavuk yumurtası yapmaya başladık çok şükür. Şu anda daha yeni de başlamış olmamıza rağmen. Yoksa ki fabrikasyon yumurtalar gibi oluyor. Aynı burada kalsın, önüne yemini koy, yumurta yemini koyduktan sonra, buğdayını koyduktan sonra hayvanlar aynı şekilde yiyip içip yumurta yapma fonksiyonu. Dışarıda yaylımlarında özellikle sessiz olun. Sessiz olun, size anlatıyorum bakın. Ses yapma. Çekme, çekme. Aynı zamanda daha verimli hale gelmesi için arkadaşlar genelde kümeste tutuyor hayvanları. Bu şekilde de hayvanlar daha fazla yumurta sağlamış oluyoruz. Şimdilik bu kadar. Bu videonun devamları gelecek. Başar TV artık Başar Tavukçuluk olarak.